İyi akşamlar dostlar. yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi beş on sekiz yirmi beşte Kamu Aydınlatma Platformu'na Borsa İstanbul A Ş'den BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu geldi arkadaşlar. Hemen bakalım haber nedir ne değildir diye. Pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi diye kısa ve öz bir haber olarak karşımıza çıkıyor. Hemen bakalım. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi V B T S kapsamında Ray Sigorta ve Turex arkadaşlar. Bakın Ray Sigorta ve Turex payları yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi beş tarihi işlemlerden, yani yarından itibaren yirmi yedi Şubat iki bin yirmi beş tarihi işlemlere kadar açığa satış ve kredili işlemlere konu edilemeyecektir diyor arkadaşlar. Bu aslında en basit tedbir, onu özellikle belirtelim. Bundan bir sonraki arkadaşlar brüt takas, ondan sonra emir iletiminin kısıtlanması, ondan sonra tek işlem, tek fiyat işlem yöntemi arkadaşlar karşımıza çıkıyor. Tabi dediğimiz gibi çok ciddi bir tedbir kararı değil ama neticede ilk uyarısını da yapmış oluyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.